Siz kaç gün tatil yapabiliyorsunuz?
Valla bizim işlerimiz düşük olduğu için yani iki kişiyiz, bir kişi kalacak, birimiz gideceğiz.
O zaman ikiye mi bölmeyi düşünüyorsunuz?
Evet, öyle yapacağız.
Bayram bize iyi değil, biz işçi adamdır. Ancak üç gün evde kalırsın, kalmasa başka gücümüz yetmiyor. <laughs> Başka bir şey demiyorum.
Yani dokuz gün olsa da bize yaramaz mı diyorsunuz?
Yok, bize yaramaz, bize gelmez, bize dokunmaz. <laughs> Ne yapak?
Bize yaramıyor. Her gün geliyoruz çalışmaya. Bize yaramıyor. Ne bayram tatili var, ne bir şey var. Anca buradayız. Çalışıyoruz o yüzden.
Ya bizi ne etkileyecek? Yani o memurlar ancak faydalanır ondan. Bizim gibi çalışanlar faydalanamaz yani. Bizim tatilimiz bayram kaç günse o kadar işte yani.
Yani fark etmez benim için. Bağlansa daha iyi olur herkes için. En azından millet tatilini rahat rahat yapabilir.
Abi bayram dokuz gün tatil çok. Cumartesi tatil, pazar tatil, bayramlarda tatil, Türkiye tatilde geçiyor.
Kesinlikle hiçbir şekilde etkileyeceğini düşünmüyorum yani. Şu an sabah akşam çalışıyoruz yani. Zannetmiyorum.
Diyor.
Tabii ki şimdi patronlarımız için dokuz gün <laughs> iyi olur yani onlar için. Yani en azından biz devam ederiz yine. Sıkıntı olmaz yani.
Şöyle söyleyeyim, bayram dokuz gün diyorlar ya. Pazar günü evde kalıyoruz ya, çalışmıyoruz. O bile bize zor geliyor yani. Bizim normalde haftanın sekiz gün olması lazım çalışmam için. Yetmesi için. Bak ben çalışıyorum saat beşe kadar. beşten sonra ek işe gidiyorum. Gene de zor. Çok zor. Çok zor. Allah bizlerin de sizin yardımcısı olsun.
Biz bayramda full çalışıyoruz ya. Yani bayram, işçi adama bayram yok ya. Tabii o memurlar için, bizim için geçersiz yani. Biz böyle memurların gördüğü şey hiçbirini biz görmüyoruz ki. Vallahi daha fazla versinler isterim yani. Gönül ister on gün de versin onlara. Ama ben görmedikten sonra ha biz bir gün görüyoruz. Bir gün iki günü biz de görüyoruz. Desek görmüyoruz yalandır. Bizim patron veriyor iki gün öyle. Herkes görüyor yani.
Dokuz gün olsa daha biz zarar görüyorum. Biz iş yok, bir şey yok. Evde oturuyorum. Başka geziye de gidemiyoruz. Maliyeti çok olur.
Bizlik bir şey yok ki. Onlar memur olanlar içindir. Çünkü onlar her ayın on beşinde maaşlarını alıyor ama biz öyle değiliz. Biz çalışırsak, kazanırsak alabiliyoruz. Çalışmazsak bir şey alamıyoruz. Bizim herhangi bir gelirimiz yok yani.
Dokuz gün çok az. Zaten Türkiye'de, Türkiye'mizde çok şükür zaten tatiller, bayramlar, sevgililer günü, anneler günü, babalar günü, on beş Eylül günü zaten insanlar perişan olmuş durumda. altı ay. altı ay çalışıyor, altı ay, altı ayda yatıyor. Ne tatili ya? Ülke önce kendini kurtarsın ya. Borçlarını kapatsın. Ülke bitmiş durumda ya. Seçimden seçime emekli aklına geliyor milletin. Biz esnaflar olmasa emekli de para alamayacak. Bir de bu para, bir de tatil çıkarttılar. Hepimizin çalışması lazım gece gündüz. Türkiye Cumhuriyeti için, bayrağımız için mücadele vermemiz lazım. Ama gel gelelim herkes cebini dolduruyor.
Kötüye gidiyoruz. Bayram tatili bize yaramaz. Biz çalışmamız lazım. Ülke olarak, vatandaş olarak herkes çalışacak. Yazık, günah. Ona göre hareket etsin. Allah siyasetlere vicdan merhamet versin hepsine. Dürüst siyasetçi yok. Hiçbir tanesi dürüst yok. Bunu da ya, bunu da söyleyin ama okutun ama. Allah'a emanet olun.